Evet. Aga. Ben bu videoyu çekmek için 3 kere uğraştım. Bu arada ben hepsini bir kere izledim bu iki videoyu da. 8 görüntülenme, 5 görüntülenme. Bir tane, ikisinden de bir tane çıkar. 7, 4. 7 ile 4'ü topla 13. Benim kaç abonem var? 4. 13'ten 4 çıkar. 9'unuz izlemiyor ya beni. 9 kişi. 9 kişi beni izlemiyorsa ben ne yapayım? Heh, ben ne yapayım? <coughs> Hastayım. Hasta halimden ben bu videoyu 3. kere izleniyorum. Çekiyorum. İzleniyorum demeyeyim. Vallahi sinir oldum. Ve arkadaşımın kanalını göstereyim. Sovyet 04, 7 abone. Yani birazcık şey yapabilirsiniz. Bence iyi yani. Hadi görüşürüz. Sonra ben videoya devam edeceğim. Bu sefer de olmazsa, yani bu videoyu izliyorsanız demek ki bu sefer olmuştur. O zaman hemen gidip videoya, oyunu söyleyeceğim, artık sıkıldım. Free Fire. Hemen gidelim videoya. Hemen oyuna girelim, çekelim. Çok sıkıldım yani. Neredeyse 3. çekisim. 30 dakika falan olacak böyle. Tamam, ben sizi fazla oyalamayayım. Hadi oyunda da görüşürüz. Ben gidiyorum. Merhaba hepinize yeniden merhaba. Bu videoyu 3. çeksim. Önemli şeyler anlatacağım. Çünkü bunun hareketi kasıtlı değildi. Bir de benim bütün karakterler çıkmış. Sadece iki tane karakter çıkmamış. Vallahi ben anlamadım. Anlamadım gitti ya. Bakın. Bayağı şey. Şu an ben çıktığım için. Ah, çıkmamış. Bakın bayağı bir karakter var. Tek bu su ikisi kalmamış. Nasıl çıktı ben anlamadım. Şimdi ne geçelim. Bir maç, bir video.
Vallahi nedense üçüncü çekiş. Aslında ikinci çekişte tam bitecekti ki ben durdura basmışım kayıtı. Ha tamam yaparım derken video bir anda gitti. Ve ben de sinir krizi geçiriyorum. Hastayım. Onun için öksürürsem bir şey yapmayın. Yani hasta bile video çekiyorum. Bu benim üçüncü çekişim, artık sabrım taştı. Vallahi. Bir de abone olmuyorsunuz. Zaten o iki abonem benim. O benim iki abonem şey, yani bir iki insandan isterim. O Sovyet 04, bir de başka bir birisinden istedim. Diğer iki abone de vallahi sürpriz oldu. Bilmiyorum. Kim o iki abone.
Battle Royale'de tarzını koru.
Vallahi teşekkürler. Bir de beni 13 kişi izliyor. Bir de oradan bir iki çıkar. 11. 11 abone niye gelmiyor? Ha? Brezilya'ya atladım. Hatta tarih bilgisi de verelim. Brezilya'nın başkenti Brezilya. Terminator yapacaktım. Termin yaptım. <coughs> Bakın hastayım. Yani birazcık vallahi abone olun. Hu Superman. Hook. İki tane. <coughs> Ne? İki tane Superman. <coughs> İki tane Superman mi? Aga bir düzgün bir taramalı yok mu ya? Ha! Yalı çapkını mı? Aga kim vuruyor ve nereden vuruyor?
Kaç buradan? Brezilya'ya bayağı kişi gelmiş. Yani o 11 abone daha lazım bana. O 11 kişi ya. O 11 kişi var ya ha. 11 kişi. Bu videoyu da izleyeceksiniz. O 11 kişi izleyecek. <coughs> Daha demin K98'i kaçırdım demeyin. K98 bu oyunda yani PUBG kadar şey değil. Ve ne? Tam da yanıma düşen bir canavar kaldı.
Double kill.
Video bu kadarlık olsun. Vallahi üçüncü kez bayağı bir sıktı. Yani 9 dakikalık bir video izleyin. Özür dilerim 9 videoluk yaptığım için. Hatta 10 dakika oldu. Yani özür dilerim. Yani bugünlük vallahi benden bu kadar. Vallahi 3 kere çektim. Dördüncüsünü çekmekte bayağı bir zorlanırım. Onun için şimdilik görüşürüz.